Hatay apayrı bir coğrafya, çok güzel lezzetlere sahip ve kömbesi de biliyorsunuz bayram kömbesi. İnsanların bence çok çok da duygulanarak aldığı bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Diye geri dönüşümler oluyor. Hepsinin çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz tabii ki. Şevke geliyoruz, daha da çok üretiyoruz. <laughs> Kadının daha çok güçlenmesini istiyoruz. Biliyorsunuz ekonomik özgürlüğü olan kadın her zaman çok çok güçlüdür ve mutludur. Psikolojisi de çok iyidir. Biz daha çok kadına ulaşmak istiyoruz. Çünkü kâr payı bölüşmeyen bir kuruluşuz. Yapmak istediğimiz daha da büyümek. Büyümek istiyoruz. Sadece bu alanda değil, tarım alanında da büyümek istiyoruz. Farklı projelerimiz var. Onlarla beraber inşallah mesela kara kılçığımız var bizim çok değerli olan atalık tohumumuz. Onu daha da geliştirip bulgur halinde satmayı düşünüyoruz. Tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya duyurmak hedefimiz bu.
Kendime özgüvenim gelişti. Daha sosyal aktivitem arttı. Arkadaşlarla güzel zamanlar geçiriyoruz. Adeta bir kız kardeş grubu gibi olduk. Üretim yapmak bana çok iyi geldi. Eşime de evime de destek oluyorum. Maddi açıdan bir kadın için ayakta durmak ve kendi özgüvenini kazanıyorsun, kendi paranı kazanıyorsun.